Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege, bugün arkadaşlar Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Pro Derin geldi arkadaşlar. Pro Derin'le maç yapacağız arkadaşlar. Ee, hemen yazalım. Videodayım yazdım. Ee, hemen arkadaşlar Pro Derin'le maçımızı atalım arkadaşlar. Videodayım yazdım. Ve maça başladık. Evet. Bu arada arkadaşlar kullandığım şeyi değiştirdim arkadaşlar. Ee, X Recorder uygulaması yerine başka bir uygulama yükledim. Çünkü arkadaşlar o X Recorder uygulamasında videoyu iki saat başlatamıyordum. Bunu da hemen başlatıyorum. <laughs> Evet. <laughs> Hatta ya, yapamadığım zaman değiştireceğim değiştireceğim diye şey yapıyordum ve değiştirdim. Bam, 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 bam. <laughs> Evet. Hmm. Evet, hemen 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 hemen. Evet. Orada bir El Primo. Evet, El Rudo Primo var orada. Ya hiçbirisi değmedi. Neyse, en azından korkuttum adamları. Ve arkadaşlar sekiz yük olduk. Arkadaşlar en çok yük burada kasılıyor ya. Robot var ya. Yük kasma taktiği. Ve bunu da aldık. Ve Shelly'e kaldık ve Shelly'yi de aldık. Oh. Ve arkadaşlar birinci olduk. Tekrar maç atalım hadi. Bu arada arkadaşlar artık videoları kısa tutmaya çalışıyorum. Çünkü e, çok canınız sıkılıyor uzun videolarım olunca. Evet. Ya Colt zaten bu robotu çok kolay kesebiliyor. Ay robot. Neden oraya gittiysin artık? Ay ben niye oraya gittim?
Evet. İkisine birden vurdum. Bam. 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 O. Heh. Öyle ölürsün işte. Tacım. Bam. Tek. Bam. Hadi öldü. Şu yükleri de alayım. Evet, robot da keselim. Evet, robot da kesiliyor arkadaşlar ve robot da kestik. Ee, oradaki koltuğu alalım. Aldık. yirmi yük olduk be. yirmi yük. Ben size diyorum arkadaşlar, en çok yük burada kasılıyor. bin sekiz vuruyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz kaç yük olduk. Bam. Bam. Yine öldürdük. Bam. <laughs> Adam şu an diyor. <laughs> Oha. Ama yalnız kaç yük olduk ha. Ah! Oh. bin iki yüz yetmiş altı vurdum. Abi bayağı vurdum ha. Ben savaşçı değiştireceğim. Nita aldım. Evet. Bu arada arkadaşlar depolamam çok kötü. Video e, ortalarında video kapanırsa sizden çok ama çok ama çok özür dilerim. Hedefim bu. Benim ki benimki efsa. Evet arkadaşlar. Ee, benimki Leon ya da Crow. Hayır. Spike değil. Bu arada arkadaşlar Burak Çelik'e abone olmayı unutmayın. Şey, e, bildirimlerini açmıştım o kanalın.
Ne zaman mı? Nasıl yani? Nasıl ya yine ya? Nasıl yani ya? Bir dakika arkadaşlar. Evet. Nasıl? Anlamadım yani. Vallahi anlamadım. Hmm. Bu arada arkadaşlar yüzümü göstereyim isterseniz. Bir dakika. Challenge mi yazdım? Hmm. Kamerayı arkadaşlar hemen açtım. İzin ver. Evet arkadaşlar. Açtım arkadaşlar kamerayı. Görüyorsunuz. Ee, evet açtım. Bir haftaya kalmaz yaparım. Bu neyse böyle yazıyor arkadaşlar. Anlamadım. Kendi var şöyle alalım. Ay ya da nasıl alalım? Şöyle alalım yani kırk kupayım aklımda tutarım. Yok, <laughs> böyle de yapıyorum şey. <laughs> Yeni şeyi test ediyorum arkadaşlar. Hemen oyuncu aranıyor. Ay şuraya koyuyorum ben. Evet. Evet orada bul var. Hemen bula yürüyorum. Bam bam bam. Bam. <laughs> Bula bak bula bula bula. A F K kalmış sanırım. Ay şöyle korumak için ay koyuyorum. Ay koyuyorum ve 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 bul var orada, bul var orada. Buldan kaçın. Buldan kaçın. Bam bam bam. Ee, hemen onu da alalım. Bu arada arkadaşlar saçımı kestirdim. Güzel mi yorumları yazmayı unutmayın. Ve alındık be. Alındık ya. Vallahi alındık. Evet Şelicim. Böyle yapmayı dedim ama ya. Evet. O, ya sen o bul ve koltuğu ikisini birden alırsın. Ben doğuyordum. Doğuyordum. Evet.
Son maç dedim. Evet. Ve ve son maçımızı da yapıyoruz arkadaşlar. Son maçımızı da yapıyoruz ve videoyu sonlandırıyoruz. Hızlı bir şekilde şu maçları bir galibiyetle ayrılalım da. <laughs> Alışmışım ha galibiyet almaya düşük kupada. Düşük kupadayım. Bam bam bam. Hayır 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 öldüm. Abi öldüm. Kaç kaç kaç. Derin derin kaç derin kaç derin kaç hadi. Evet. Bam bam bam. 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 Ha, şunu alalım mı? O iki almaya gerek yok ya onu. Derin alma, derin alma. Derin alma. Derin öleceksin. Derin niye aldın onu? Ya ölseydin. Bam bam bam. Evet, kıralım. Kırdık. Kır kır kır. Ya, ya. Ay öleceğim. Öldüm. Yine öldüm ben. <laughs> Yine öldüm. Yine öldüm abi. Evet. Hmm, yine doğdum. Doğ öl. Doğ öl. Aktivite. Bam bam. Ve yine öldüm. <laughs> Abi yine öldüm ya. Vallahi yine öldüm. Çıldıracağım. Evet. Hadi bari şeyi de kapatalım mı? Kamerayı da. Hı. Hı. Ve evet arkadaşlar, birincilik aldık. Şu kamerayı da bari kapatalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bir videonun da sonuna geldik. Daha fazla bir video istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay. Bu arada arkadaşlar kulübümü göstereyim size. Kulübüme arkadaşlar katılmayı unutmayın. Kulübüm, kulübüm, kulübüm. <laughs> Kulübüme katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay.